Herkese merhabalar, hoş geldiniz Yay burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu İkizler Burcu yeni ayının siz sevgili Yay burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu videomuzu başlamadan önce bir hatırlatma yapmak isterim. Ben aylık burç yorumlarınızı yaptım. Haziran ayı burç yorumlarınızı. Orada tabii ki İkizler Burcu yeni ayının etkisini de alacaktınız. Şimdi sizler bu videoyu izledikten sonra hemen ben hatta bu videonun altına linkini bırakırım. Haziran ayı aylık burç yorumlarınızı da izlemenizi ben salık veririm, tavsiye ederim. Zira e, oradaki enerjide yine İkizler Burcu yeni ayının etkisini orada da göreceksiniz. Buradaki bilgilerle oradaki bilgileri alıp sentezlerseniz çok daha doğru bir bilgiye erişmiş olu-, olabilirsiniz. Evet, bunu anlattıktan sonra e, yine bir bilgilendirme de yapayım. Bu videomuz çok uzun olmayacak. Böyle kısa hap bilgi gibi. Dediğim gibi zaten aylık burç yorumlarınızı yapmıştım. Sadece yeni ayın e, genel etkileri size ne olabilir diye anlamaya çalıştığımız bir video olacak. Kısa böyle özet bir bilgi gibi. Evet. Yay burcu arkadaşlarım, ben kartları daha önceden karıştırmıştım. Ama yine sizin için böyle bir iki tur attıracağım. Gönlünüz olsun. Yay burcu arkadaşlarım, görüyorsunuz burada emek veriyoruz. O yüzden kanalımıza lütfen abone olmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin ki daha motive olarak videolar yapabilirim sizin için. Evet, bakalım İkizler Burcu yeni ayı Yay burcu arkadaşlarıma hangi etkide geliyor imiş. Hemen bir farkındalık kartı isteyelim. İkizler yeni ayı, bu yeni ayda Yay burcu arkadaşlarımın fark etmesi gereken konu nedir? Neyi fark etsin? Neyi fark etsin? Neyi bilsin ki bu yeni ayın etkisini daha doğru yönetebilsin? Attı. Ben görmedim ama onu alıyorum. Yine bir hangi gezegen etkisi altında onu da görelim. Bu yeni ay İkizler Burcu arkadaşlarıma hangi gezegen etkisi altında gelecek? Şuradan yine de bir bu yeni ayın etkilerini çok doğru yönetebilmek adına nasıl bir tavsiye verebiliriz? Hatta ama şöyle yine okuyayım bunu bonus gibi ama diyor ki iyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı, affet diyor. İkiz, e, Yay burcu arkadaşlarım, İkizler Burcu yeni ayında sanki birilerini affetmeniz mi gerekiyor? Yani böyle bir bilemiyorum, size belki olumsuz kötü bir şey yapmış insanlara karşı e, sanki birazcık daha erdemli bir tutum sergilemeniz gerekiyor gibi bir şey algıladım ben ama bakalım kartlar ne diyecek.
Tamamdır. Hemen şöyle kartları yaklaştıralım. Bakalım. İkizler Burcu yeni ayı Yay burcu arkadaşlarıma hangi etkide geliyor imiş? Evet, Aslan Burcu'nun Aslan Burcu'nun yay dekanı oldukça güzel diyebilirim aslında. İkizler Burcu yeni ayı bu dönem e, Yay burcu arkadaşlarıma özellikle e, varsa çocuklarınızla ilgili güzel e, haberler getirebilir. Belki onların yüksek öğretim meselesi, büyükse çocuklarınız yüksek öğretim meselesiyle ilgili bir şeyler olabilir. E, hayır, konu, konu çocuklarınızla ilgili değilse e, yine parayla ilgili gerçekten hani böyle e, bakın Aslan Burcu bu, işte görüyorsunuz çok böyle sanatsal malzemeler var burada. İşte palettir, müzik, müziktir, e, kitaptır falan. Hani böyle güzel Aslan Burcu gibi böyle yetki yetenekleriniz varsa Yay burcu arkadaşlarım. Olabilir, enstrüman çalıyor olabilirsiniz, resim yapıyor olabilirsiniz, sanatla ilgileniyor olabilirsiniz, heykeltıraş olabilirsiniz. Sanatın her dalında, zanaatın her dalında belli yetki ve yetenekleriniz varsa bu yetki ve yeteneklerinizin çok güçlü bir şekilde, Jüpiteryen bir şekilde e, gündeme geleceğini ya da etkileyeceğini size söyleyebilirim. Bu çok olumlu, pozitif bir karttır. Bakın kızın elinde bir kelebek var. Hatta bu kart özellikle e, aşk hayatınızla ilgili gündemlerden de bahseder. Ee, bazı yay burcu arkadaşlarımın Jüpiter ile bir ahitleşme konusu da olabilir. Belki bir evlilik meselesi vardır ama bu aşk evliliği olabilir. Onun dışında yine dediğim gibi e, eğer bir yeteneklerinizle ilgili işler yapıyor iseniz, e, sanatsal mevzularla ilgileniyor iseniz, e, dediğim gibi müziktir, resimdir ya da aklıma gelmeyen farklı alanlar. Yeteneklerinizle ilgili diyelim yani. E, bunlarla ilgili de hani böyle e, bir kısmınız, bir kısmınız e, belki dijital ortamlarda e, böyle kendilerini, yetki yeteneklerini çok güzel bir şekilde, ego varlıklarını ve çok güzel bir şekilde ortaya koyabilirler. Başarılı bir görüntü çiziyor olabilirsiniz. Hani güneş gibi parlayacaksınız derler ya, güneş gibi parlayacağınız bir dönem olabilir. Bu yeni ay size böyle güzel etkilerde gelebilir. Ama onun dışında yine bir kısım arkadaşlar yine böyle yetenekleriyle ilgili iş yapanlar varsa onlar da yurt dışına gitmek gibi ya da yurt dışında kendilerini ifade etmekle ilgili ya da yeteneklerini yurt dışında gösterebilmekle ilgili güzel enerjiler de olabilir. Ee, yazarlıktır, çizerliktir, sanattır, resimdir, müziktir, işte e, heykeltıraşlık, her, her konu, sanatın her alanında güzel enerjiler var gibi. Yine e, yine Merkür etkisini de görüyoruz burada yirmi bir rakamıyla. Belki bunları dijital ortamlarda ifade edebileceğiniz şeylerdir. Ya da yazıyorsunuzdur, yazdığınız, çizdiğiniz şeyler vardır. E, ama burada çok güzel bir etkiyle bunları ortaya koyabilirsiniz.
Ee, yine bu kart çok e, aşktan, ciddi güzel bir aşktan da bahseder. E, bununla ilgili bir mesele de gündeminize gelebilir. Evet, böyle genel bir e, havadan bahsettik. Ha, e, bu bir şey değilse, bu böyle bir kişi olabilir. Aslan Burcu olabilir. E, ikiz, e, İkizler Burcu yeni ayında karşınıza gelen kişi Aslan Burcu olabilir, Yay Burcu olabilir ya da Aslan Burcu gibi, Yay Burcu gibi böyle bilgisi, donanımı güçlü, liderlik yeteneği güçlü, sanatsal kabiliyeti güçlü, yetenekli, e, görüntü olarak da e, albenisi olan, çekici, e, bilge, bilgili, e, bir şekilde belki de yüksek akademi yapmış, akademi yapmış, belki de bu sanatsal alanlarda ilerlemiş bir kişi olabilir. Böyle bir kişi hayatınızda yoksa bu direkt sizi temsil ediyor da olabilir Yay burcu arkadaşlarım. En nihayetinde Aslan Burcu'nun yay dekanıdır. Bu kişi sizi anlatıyor olabilir. Sizin böyle yetki ve yetenekleriniz olabilir. Kendinizi böyle sanatsal alanlarda ifade eden bir kişi olabilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi bu konu eğer böyle bir durumunuz yoksa çocuklarınızla ilgili bir mevzuyu anlatır. Belki çocuklarınızın böyle güzel yetenekleri var. Onlarla ilgili güzel havadisler de olabilir. Peki bu hangi gezegen etkisi altında? Venüs dedi. Hmm. O zaman evet, Venüs deyince iş biraz farklı oldu. Evet, yine yine iki şeyden daha çok bahsedeceğiz. Benim parasal mevzular da olabilir elbette. E, ama ilişkilerle ilgili e, daha çok bir şey olabilir Yay burcu arkadaşlarım. Karşınızda böyle e, ya siz bu dönem böyle çok güzel, alımlı, çalımlı, çekici bir kadın e, ya da işte erkeksiniz çekici bir erkek gibi bir profil çizebilirsiniz. Karşıdaki insanları böyle etkileyebilirsiniz. Oldukça hmm, sahne, sahnede duran bir kişidir. Sahnede çok daha hoş, pozitif durabilirsiniz. Ee, eğer böyle bir durum yoksa bu dönem karşınıza gerçekten Aslan e, Burcu enerjisiyle bir aşk mevzusu olabilir bu dönem. Mevzularınız, e, bu mevzular e, yine dijital ortamlar belki e, iletişim mevzuları gündeme gelebilir. E, ya da dediğim gibi bu aşk meselesiyle ilgili bir ideolojik bir konu olabilir. Yani ideolojik derken hmm, Jüpiteryen meseleler, yani hukuksal meseleler, ahlaki meseleler ya da toplumsal meseleler gündeme gelebilir. E, ama e, bu iki kart da çok tatlı kartlar olduğu için bunların çok daha pozitif yönde çalışacağını düşünüyorum ben Yay burcu arkadaşlarım. Dediğim gibi ya konu çocuklarınızla ilgili, onların yetki yetenekleriyle ilgili, becerileriyle ilgili bir şey var. Ya da sizin gerçekten böyle sanatsal becerileriniz var. Resimdir, müziktir, res, yani kendini sahnede ortaya koymakla ilgili belki dijital ortamlarda işte Instagram'dır, orada buradadır. Hani kendi yaptığınız, ettiğiniz ürünlerinizi paylaşıyorsunuzdur ve bunlar sanatsal şeylerdir. Çok güzel etkiler ya da tepkiler alabilirsiniz. Hatta bazı kazançlar da elde edebilirsiniz. Aslan Burcu yine kazancı da anlatır. Bir kısmınız yine yurt dışından belli kazançlar elde edebilirsiniz. E, ticaret, bunu ticarete dökmüş olabilirsiniz. Ticarete dökecek olabilirsiniz. Bu ikizler yeni ayı size böyle bir etkiyle gelebilir.
E, ya da bir kısmınız e, bir e, uzaktaki bir aşk ilişkisiyle ilgili gündemleriniz olabilir. Hani yurt dışındadır, belki bu kişi yabancı ülkededir ya da yabancı şehirdedir ya da değilse de e, şey aranızda bir mesafe olabilir Jüpiter etkisiyle. Onunla ilgili gündemleriniz var gibi yay burcu arkadaşlarım. Ee, tabii bu kişi belki Jüpiter etkisiyle yabancı da olabilir. Hani sizin dininizden, dilinizden, ırkınızdan farklı bir kişiyi de temsil edebilir. Ama bir şekilde Jüpiteryen bir fark da olabilir aranızda. Evet, farkındalık kartım ne diyor? Konuyu biraz genişletelim. Mucize dedi. Ay çok güzel kartlar çıktı ya. Şunu da merak ettim ama önce şunu yorumlayayım. Bakın diyor ki size e, yay burcu arkadaşlarım, mucizeler tabiata aykırı değildir. Sadece tabiat hakkında bildiklerimize aykırıdır diyor. Bakın yine beş teması, yine zodyak enerjisiyle çalıştığım için yine aslan enerjisiyle geldi bize. Gerçekten konularınız böyle aşk ilişkiler olabilir. Ee, çocuklarınızla ya da ego benliğinizle, sahnedeki kendi yetki yeteneklerinizle ya da parayla ilgili konularda çok güzel haberler alabilirsiniz. Ee, Yay burcu arkadaşlarım. Güzel ilişkilere dahil olabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Aşk hayatınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ya da ya da hani mucize nedir? Hani bizim için çok olağanüstü olan şey, olmasına ihtimal vermediğimiz şey mucizedir. E, kart size diyor ki yani bir şeylere olmasına ihtimal vermediğiniz şeylerin e, mucize olmamasının sebebi onlar hakkındaki zanlarınız. Zanlarınızı değiştirdiğinizde her şey e, normal olan bir şeye dönüşebilir. Mucizeler de gerçek olabilir gibilerinden güzel bir sözle size bir farkındalık verdi. Ee, belki de bir kısmınız gerçekten dedik ya sanatla ilgileniyor, yetenekleriyle ilgili bir şeyler yapıyor, belki para kazanmak istiyor. Hani çok da böyle beklentiniz yoksa e, çok güzel enerjiler dönüyor olabilir, size kazançlar getiriyor olabilir. Ama İkizler Burcu yeni ayı hemen ikizlerin karşısı yay olduğu için değil mi? Sizin karşınızda bir yeni ay olduğu için e, ciddi bir şekilde karşınıza bir ilişki çıkabilir. E, Yay burcu arkadaşlar, <laughs> ben sonlara gelince takılıyorum. Peki bu bir ilişki değilse de karşınızda böyle güçlü, yetki ve yeteneği olan, liderlik özelliği olan, oldukça karizmatik, e, sahnede böyle hani derler sahne ışığı, sahnede böyle kendini gösterebilen, parıltısı olan, çekici, alımlı, çalımlı e, bir erkek ya da bir kadınla ilgili bazı güzel gelişmeler olabilir. Böyle de diyebiliriz. Peki şu nasihat kartımız ne dedi? Aa, ay, ay inanamıyorum ya. Görüyor musunuz? Biraz önce atan kart yine attı. <laughs> Ne diyor? İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı. Affet diyor. Allah Allah. Yay burcu arkadaşlarım.
Sanki bir aşk meselesi ya da işte çocuklarınızla ilgili yani bir, bir konu var. Hadi ilişkiler diyelim. İlişkilerinizle ilgili bir konu var. Bu konuda sanki ve bu konu biraz aile yuva faktörüyle mi alakalı bilmiyorum. Sanki biraz böyle siz e, aranızda olumsuz bir şeyler mi geçti ya da size yanlış yapıldığını mı düşünüyorsunuz? E, artık ne olduğunu bilmiyoruz ama sizin bir konuda affedici olmanızın bu yeni ayda faydalı olduğunu söyleyen bir nasihat geldi. İyiliğe iyilik her kişinin kârıdır diyor. Yani iyiliğe iyiliği herkes yapabilir. Bunda bir şey yok yani diyor dostum. Sana iyilik yapana iyilik yapınca yücelmiş olmuyorsun diyor. Sana kötülük yapana iyilik yapabiliyor musun? Asıl mesele bu. Asıl yücelik ve erdem budur. Buna, bunun kadar, bunu yapabilecek kadar engin bir yüreğin var mı diyor Yay burcu arkadaşım. Galiba bazı yay burcu arkadaşlarımın karşısında işte bu saydığım vasıflara e, malik bir kişi var. Ve bu kişiyle ilgili de bazı sıkıntılı şeyler olmuş olabilir geçmişte. Ama nedense ben e, çok güzel enerjiler gördüğüm için hani bu, bu, bu size sanki bir nasihat gibi geldi. Zaten nasihat olarak istedik de bence güzel bir enerji döndü. Beklediğiniz bir mucize var ya da birileri bilemiyorum. Yaptığınız iş, belki yaptığınız işler böyle sansın işler. Bu konuyla ilgili birileriyle husumet mi yaşadınız? Belki bunlarla ilgili aslında yine de sizi destekleyecek, destekleyici e, durumlar ortaya çıkabilir. Ve siz bu konuda da karşınızdaki insanlara karşı belki aslan bakın babayı da temsil edebilir. Değil mi? Otorite figürdür, liderdir en nihayetinde, güneştir. Belki bu babanızla ilgili bir problem. Ama yine de konu babanızsa da e, yay burcu arkadaşlarım gerçekten çok güzel kartlar geldi. E, babanızsa da aslında yine de güzel enerjiler var onunla aranızda. Bir şeyler e, belki Jüpiteryen meselelerden biraz aranız e, açıldığı ya da farklı durumlarınız varsa, hani genç bir yay arkadaşımsanız e, bu konuyu en azından siz derler ya büyüklük göstermek, en azından siz bu konuyu affedebilirsiniz. Böyle bir tavsiye geldi. Ya da bu bir aşk ilişkisi ise sanki burada yine de daha olumlu enerjilerin akması için affedici olmanızın doğru olduğunu, eğer karşılıklı böyle bir şey yoksa kendi içinizde belki bir şeyleri affetmeniz gerekiyor. Yay burcu arkadaşlarım, hani belki özellikle aşkla ilgili, işte ilişkilerle ilgili belki çok yoğun, zorlu, belki kendinizce sıkıntılı şeyler yaşadınız. Yaşatıldığını düşünüyorsunuz kendinize. Belki kendi iç hesaplaşmanızda bir şeyleri affetmeniz gerekiyor. Ki böyle mucizevi güzellikler sizi bulsun. Sanki böyle iç affedişle kendi içinizde bir şeyleri affederek bu güzel enerjileri aktif edebilirsiniz Yay burcu arkadaşlarım. Oldukça güzel çıktı. Neyse meseleniz, benim size tavsiyem affedici olun ki bakın belki bir para gelişi size var. Güçlü bir para olabilir.
Ya da güçlü bir aşk ilişkisi ya da gerçekten otorite figürleriniz, belki babanız, belki anneniz kimse onlarla ilgili e, aslan enerjisi, belki aslandır, belki yaydır burcu. Hadi olmasın da, hadi burçları olmasın da böyle bir enerjide insanlardır. Belki onlarla bir husumet yaşadınız ama yine de enerjiler çok güzel döndüğü için bir şekilde kendi içinizde bunları affetmeniz gerektiğini söylüyor. Ya da hiç böyle bir şey yok. Dediğim gibi belki parasal mevzularda bazı yanlışlar yapıldı size. Bilemiyorum parayı anlattığı için. Ya da aşk ilişkilerinizde bazı zorlu deneyimlerden geçtiniz. Neyse konumuz, kendi içinizde kendi kendinizi affetmenizin doğru olduğunu ve bu affedişin, yani iç affedişin dış dünyanızda da çok mucizevi şeyler getireceğini söyleyen kartlar geldi bana burada. Yay burcu arkadaşlarım. Peki. Ha, bir kısım yetişkin yay burcu arkadaşlarım için de konu çocuklarıysa, çocuklarıyla aralarında, ay bir sürü şey çıktı. Çocuklarıyla aralarında bazı sıkıntılar varsa bu konuda da yine de e, büyüklük gösterip affedici olmanızın doğru olduğunu düşünüyorum ben. Evet, bir kart alalım şuradan da. Evet. Sanki aile aileyle ilgili bir mesele bu. Sanki bu affedilmesi gereken mevzu aileyle ilgili bir mevzu. Öyle algıladım ben. Ya da bir kadın kadın meselesi. Kadın, yani kadınsanız da erkekseniz de karşınızdaki bir kadınla ilgili bir mesele olabilir. Anne figürü olabilir. Ee, yay burcu arkadaşlarım. Ya da gerçekten Venüs'ten etki. Bakın yine burada da Venüs çalışıyor. Venüs'ten etkiyle ya e, sevgili, flört, aşkla ilgili bir şey ya da bir kadın figürü, bir anne figürü olabilir bu. Yine de belki siz bu dönem, yani bu kişi belki yine de hani siz bu dönem yine de sadık bir şekilde olabilirsiniz. Sadık bir kalple yaklaşabilirsiniz. Ama yine de şiddetli ve tehlikeli duygularınız ve tutkularınız olabilir. Karanlık, böyle karanlıkta böyle bir tarafınız olabilir. E, bu konuyu bence biraz şey yapın diyor kartım en azından size. Daha duygusal yönüyle yaklaşın, affedici olun. Ee, er, erdemli bir kadın diyor. Yani bilemiyorum yay burcu arkadaşlarım. Sizseniz kendinizi affedin. Yani kendi içinizde bir şeyler yaşıyorsanız kendinizi affedin. Eğer bir kadınsanız. Siz değilseniz de karşınızda bir kadın figürü olabilir. Bu kadın figürüyle ilgili yaşadığınız bir şey olabilir. Ama erdemli bir kadın olabilir. Belki yine de burada ailenizden de olabilir. Anneniz olabilir, babanız olabilir. Ya da öyle bir şey değilse Venüs'te bir aşk, zaten aslan daha çok ilişkilerle ilgili algıladım ben ama yine de sanki bir ailevi mesele var gibi de. Böyle de böyleyse yine de bir affedici olmanız doğru olduğunu düşünüyorum ben. Yay burcu arkadaşlarım. Evet.
Çünkü bu gerçekten hayırlı, çok hoş bir şey yani. Yani ebeveynlerinizse de ya da karşınızdaki bir kadın figürüyse de, erkek olun kadın olun. Ama karşınızda belki işte ne bileyim kardeşinizdir, komşunuzdur, böyle bir şey vardır, onunla bir şey yaşamıştır. Ama ben burada daha çok sanatsal mevzular, daha çok aşk, parayla ilgili ya da çocuklarla ilgili bir mesele gördüğüm için bunu çok olumlu yönde çalıştığını düşünüyorum. Lütfen siz de eğer onlardan bağımsız olarak kendi içinizde yaşadığınız bazı e, kin, tutkulu karanlık yönleriniz varsa bunları da belki kendi içinizde affederek bu güzel enerjiyi aktif edebilirsiniz. Çünkü neyse konu, burada bir haklılık ve temizlik konusu var. Bakın. Evet. Yay burcu arkadaşlarım. Erdemli kadın diyor. Burada bir yine de haklılık, temizlik mevzusu var. Evet. Evet Yay burcu arkadaşlarım, sizin için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, güzel enerjiler dönüyor ama iş ki sizin kendi içinizde bir şeyleri affetmeniz gerekiyormuş. Öyle algıladım. En azından tavsiye olarak dedi ki kendi içinde en azından affet. Ya da kendi içinde olmasa da gerçekten karşınızdaki insanlar size bir şey yapmış olabilir. Olumsuz, kalp kırmış ya da farklı bir şey. Ee, ama burada da affedici yönün önemli olması gerektiğini, zira karşınızdaki insanların kimse bunlar otoritelerinizse ya da sevgilinizse ya da eşinizse ya da karınızsa, kocanızsa, flörtünüzse ya da kardeşinizse neyse, ama genelde kadın, kocanız demiyorum, bu bir kadın figüründen bahsetti. Karşınızdaki kadının, ya siz kadın olun erkek olun, karşınızda biri var. Belki yakın arkadaşınızdı, yani kız arkadaşınız, kankaydınız ama aranızda bir husumet oldu. Ama bu kadın yine de erdemli, temiz bir kadın olduğundan bahseder. Ee, yine de affedici olmanız yönünde. Belki siz kendi içinizde fazla bir şeyleri büyütüp fazla kin güden bir karanlık tarafınız var. Belki bunu iyileştirmeniz gerekir. Böyle bir şey söyledi. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Umarım faydalı olmuştur. Ee, yine de arkadaşlar aylık burç yorumlarınızı lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Bu iki videoyu sentezleyin ve daha doğru bilgi alırsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz.